Dünyanın en soğuk bölgesi denince pek çoğumuzun aklına hemen Rusya'nın uzak doğusundaki Yakutsk şehri geliyor. Orası Sibirya'daki Saka Cumhuriyeti'nin başkenti olarak da biliniyor. Kış aylarında şehirdeki ortalama hava sıcaklıkları -40 ile -50 santigrat derece arasında seyrediyor. Bu zamana kadar bu şehirde ölçülen en düşük hava sıcaklığı ise -71 santigrat derece. Şehirde hayat şartları olabildiğince zor ve insanlar hayatta kalabilmek için ekstra çaba sarf ediyorlar. Dışarıda yürürken havadaki kar sisinden dolayı gözleriniz hiçbir şey görmüyor ve karşıdan gelen bir arkadaşınızı tanıyabilmeniz oldukça zor. Yollar, arabalar, tabelalar, binalar ve aklınıza gelebilecek her şey burada donmuş ve buz tutmuş durumda. Şehir merkezindeki hayat şartları ve ortamın ambiyansı böylesine göz korkutucu olsa da o coğrafyada daha zor şartlarda yaşayan insanlar da var. İşte o insanlar Yakutsk'un etrafındaki birkaç kilometre boyunca dağınık halde bulunan Oymyakon gibi köylerde yaşıyorlar. Başkent Yakutsk'ta bile yaşam şartları böylesine zorluyken çevredeki köylerde yaşayanların temel ihtiyaçlarını nasıl karşıladıkları ise oldukça merak konusu. İnsanların ısınmak için odun kesmek zorunda kaldığı, tuvaletlerin evin dışında olduğu, su elde etmek için donmuş buz kütlelerinin kullanıldığı, yiyecek bulmak için donmuş nehirlerden balık tutulduğu, hayatta kalabilmek için tuzaklarla hayvan avlandığı, zararlı bakterilerin bile etleri bozamadığı derecede soğuk bir yer burası. İşte biz tam bu noktada dünyanın en soğuk şehrinin yakınlarında bulunan bir köye gittik ve oradaki yerli ailelerin gündelik yaşamlarını anlamaya çalıştık. Bölgedeki yerli arkadaşımızla birlikte size dünyanın en soğuk köyünü göstereceğiz. İşte başlıyoruz. Oymyakon'da insanlar güne daima erken başlar. Dışarısı henüz aydınlanmadan aileler bir veya iki katlı köy evlerinde yeni bir sakin günü karşılarlar. Ailedeki yaşça büyük yetişkin erkekler eşlerini ve çocuklarını sıcak tutmak için odun parçalarıyla evi ısıtmaya çalışırlar. Her evin bir soba bacası bulunur ve insanlar odun yakarak ısınırlar. Ağaç parçalarından odun elde etme işi evin erkeklerinin görevidir.
Köydeki bazı evlerde ise odun yerine katı yakıtlı soba sistemi kullanılır. Evin tenha bir yerinde bir kazan odası görürsünüz ve bu kazanda kömür gibi katı yakıtlar yakılarak evdeki radyatörlere ısı gönderilir. Radyatörler ise o ısıyı evin içine dağıtır. Bu sistem şehir merkezindeki ısınma sistemine daha yakın olandır. Dolayısıyla Oymyakon'da dışarısı dondurucu derecede soğuk olsa da evlerin içi sıcaktır ve evlerde mutlaka ısı yalıtımı bulunur. Ailedeki yetişkin erkek evin içini ısıtırken evin hanımı ise çoktan kahvaltı hazırlamaya başlamıştır bile. Mutfak son derece yaşam dolu ve huzur verici görünüyor. Bu annenin her sabah bakması gereken çocukları var ve onlar için kahvaltı hazırlamak zorunda. Bu arada evin içi yeterince ısındığına göre artık çocukları uykusundan uyandırabiliriz. Sabahları hissedilen sıcaklık -50 santigrat derece olmasına rağmen eğitimlerine devam etmeliler ve okula gitmeliler. Bu genç çekirdek ailenin iki küçük çocuğu bulunuyor. Çocuklardan biri elini ve yüzünü yıkamak için lavaboya doğru yöneliyor. Burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Sanki muslukları alışıldık tarzda değil gibi. Eğer dünyanın en soğuk köyünde yaşıyorsanız musluk borularınızdaki sular donacaktır ve vanalardan su gelmeyecektir. Bundan dolayı suyu ilkel şekilde elde etmeli ve ihtiyaçlarınızı görmelisiniz. İşte bu sebeple küçük çocuk elini yıkayabilmek için içi erimiş buzla dolu varilden ihtiyacı kadar su aldı. Ardındansa musluk görevi gören hazneye o suyu doldurarak elini yıkamaya başladı. Eller ve yüzler yıkandıktan sonra lavaboda biriken kirli su ise bu kırmızı kovada birikiyor ve dışarıya boşaltılıyor. Kahvaltıya geçildiğinde ise yerel insanların yağlı krepler, at sütü, reçeller ve kaymak gibi bol enerji veren, aynı zamanda uzun süre tok tutan yiyecekler yediklerini göreceksiniz. Aslında bu tercih bir hayatta kalma stratejisidir. Dondurucu hava şartlarına karşı vücut ısısının korunabilmesi için vücudun sürekli ısı üretmesi gerekir. Eğer düşük kalorili kahvaltı tercih edilirse, öğlen saatlerine doğru vücut ısısı düşer, metabolizma yavaşlar ve vücut direnci azalır. Bu da çeşitli hastalıkların ortaya çıkmasına sebep olur. Dünyanın en soğuk köyünde sabah soğuklarından korunmanın en iyi yolu süt ürünlerinden oluşan bol yağlı, yüksek kalorili bir kahvaltı ve olabildiğince kalın giyinmektir. Bu sebeple baba çocuklarını okula götürmeden önce onların olabildiğince kalın giyindiğinden emin olmak istiyor.
Ortalama bir insan bu köyde 10 kat kıyafet giyerek dışarı çıkıyor. Okul saati yaklaşmasına rağmen gün henüz tam anlamıyla doğmadı. Çocuklar karanlık bir havada okula gitmek zorundalar ve babalarından yardım alıyorlar. Köyde günün en soğuk saatleri gecenin sabahla buluştuğu bu saat aralığıdır. Bundan dolayı çocukları arabayla okula götürmek kolay değildir. Çünkü araba kullanabilmek için arabanın 24 saat çalışır durumda bırakılması gerekiyor. Bu da önemli bir benzin masrafı demek. Donmuş bir arabayı ısıtmak için ise jet ısıtıcılara ihtiyacınız var. Jet ısıtıcıları temin etmek pahalı olduğundan birçok ailede bulunmaz. Bundan dolayı okula ulaşmak için yarım saate yakın bir süre yürümek zorundalar. Eğer çocuk küçükse ve yürümek istemiyorsa onları okula götürmek için bu gibi kızakları kullanıyorlar. Nihayet bir süre sonra okula ulaştık ve Saka Cumhuriyeti'nde verilen bir eğitime şahit olduk. Gördüğüm kadarıyla sınıf mevcudu ortalama 20 ile 25 kişilik öğrencilerden oluşuyor. Sınıfların içerisi ise tıpkı evlerin içinde olduğu gibi sıcak. Dünyanın en soğuk köyü olarak kabul edilen bu köyde okullar -52 santigrat dereceye kadar eğitim vermek zorundadırlar. Eğer ki hava sıcaklığı -60'ları görürse okullar istisnasız şekilde tatil edilir. Bu durum bütün Saka Cumhuriyeti genelindeki okullar için geçerlidir. Dünyanın diğer bölgelerinde okullar -10 santigrat derecelerde tatil ediliyor fakat Yakutsk köylerindeki hava -50 santigrat dereceyi gösterse bile okula gitmek zorundasınız. Bu okullarda verilen eğitimse Rusya Federasyonu'nun müfredatına bağlılık taşıyor. Okullarda Saka yerel dili ve Rusça öğretiliyor. Bundan dolayı ana dillerinin yanı sıra Rusçayı da iyi derecede öğreniyorlar ve konuşabiliyorlar. Böylesine soğuk bir havada çocukların ders molalarındaki tek eğlence kaynağı ise elbette kartopu oynamak. Saka Cumhuriyeti'ndeki çocuklar gerçekten dünyanın en sevimli görünen çocukları olabilir. Çocuklar okuldayken biz eve geri döndük ve havanın aydınlanmasını bekledik. Ardından evin çevresini biraz dolaşınca başka ilginç detaylar gördük.
Örneğin evlerin bahçelerinde güvenlik açısından Sibirya kurdu besliyorlar. Bu kurtlar yabancılara karşı pek cana yakın değiller. Bir diğer dikkat çeken durumsa köyde tuvalet ihtiyacınızı yapmak için evin dışına çıkmak zorundasınız. İnsanlar tuvaletlerini evlerin dışında bulunan her yeri buz tutmuş bu deliklere yapıyorlar. Bu deliklerin altında ise elbette bir kanalizasyon hattı yok. Evlerde su boruları çalışmadığı gibi kanalizasyon boruları da donmuş durumdadır ve çalışmıyor. Bu sebeple tuvaletler evin dışında ahşap kulübeler halindedir. İnsanlar tuvaletlerini yaptıktan sonra içi dışkı ve idrar dolu olan kovaları köydeki bu büyük varillere boşaltırlar. Bu varillerin içi ise bu şekilde görünüyor. Hava şartları bakterilerin ve zararlı organizmaların hastalık üretemeyecekleri kadar soğuk olduğundan insan dışkılarının açık havayla temas etmesi bir salgın tehlikesi yaratmıyor. Benzer şekilde köylü insanlar çamaşırlarını kuruturken de hava şartlarıyla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Köyde düzgün bir elektrik altyapısı olmadığından bir kurutma makinesi çalıştırmanız mümkün değil. Bu sebeple ıslak çamaşırlarınızı açık havada kurutmak zorundasınız. Fakat -50 santigrat derece ile temas eden nemli çamaşırlar kısa bir süre içerisinde kağıt gibi donuyorlar, büzüşüyorlar ve deforme oluyorlar. Oymyakon'da evlerin en dışı ise ahşap bir kütükten veya kalın bir keresteden yapılır. Evlerin ahşap yapılması bir zevk meselesi değildir. Ahşap malzeme soğuğu taş veya betona göre daha yavaş evin içine iletir. Ayrıca beton bir duvarın soğuktan çatlama riski vardır fakat ahşap bir duvar çatlamayacaktır. Köyde vakti olan erkekler odunları azaldıkça yeni odun parçaları kesmeye devam ediyorlar. Bu odun yığınları genellikle kış gelmeden hemen önce stoklanmaya başlanır. Havaların gidişatına bağlı olarak erkekler gün içerisinde baltalarıyla daha fazla odun kesebiliyorlar.
Diğer yandan Oymyakon'da her evde genellikle zeminin altında mahzeni andıran soğuk odalar bulunur. Bu odalarda önceden kesilmiş, donmuş buz küpleri ve depolanmakta olan yiyecekler yer alır. Köyde asla buzdolaplarına ihtiyaç yoktur çünkü dışarıdaki hava hem buzdolaplarından hem de derin donduruculardan bile daha soğuktur. Evinizdeki bir buzdolabının içi -18 santigrat dereceyken derin dondurucularsa -30 santigrat dereceye kadar yiyecekleri soğutur. Fakat Oymyakon'da hissedilen ortalama sıcaklık -50 santigrat derece kadardır. Bu nedenle insanlar yiyeceklerini taze tutabilmek için buzdolabını çalıştırmaya gerek duymazlar ve tüm gıdaları ısı görmeyen soğuk mahzenlerde depolarlar. Evin etrafında yeterince vakit geçirdikten sonra gün ortasında yerel arkadaşlarımızla avlanmaya çıktık. Oymyakon'da tavşan avcılığı çok yaygındır ve bunu genellikle tuzak kurarak yaparlar. Avlanmak sadece taze et bulmak için değil, aynı zamanda hayvan derilerinden korunaklı giysiler elde etmek için de yapılır. Bunun için ormanlık bir alana gittik ve karın üzerindeki izlerden hayvanların geçiş rotalarını keşfetmeye başladık. Hayvanların geçtikleri noktaları keşfettikten sonra bir ağacın kenarına bir tuzak kurduk. Yerel arkadaşımız bu tuzakların büyük oranda başarılı olduğunu söylüyor. Ona göre karlı havada tavşan avlamak çok kolay. Sadece ayak izlerini ve geçiş rotalarını takip etmeniz gerekiyor. Tuzağı kurup üzerini karla kapattıktan sonra oradan ayrıldık. Ertesi gün buraya tekrar uğrayacağız ve sonucu birlikte göreceğiz. Oradan ayrıldıktan sonra bu kez de Oymyakon'daki köylü insanların donmuş göllerdeki balık tutma anına denk geldik.
Allah Allah.
İnsanlar bu coğrafyada meyve ve sebze yetiştiremezler. Toprağın alt kısmı yıl boyunca donmuş durumda olduğundan bitkilerin kökleri derinlere inemez ve bitki topraktan su alamaz. Bu sebeple orada tarım yapmak olanaksızdır. Sebze ve meyve yetiştirmenin aşırı zor olduğu bir köyde insanlar hayatta kalabilmek için hayvanlara muhtaçtır. İşte bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de yerel insanların donmuş göllere giderek sivri ve delici aletlerle balık tutmaya çalışmalarıdır. Balık olduğu düşünülen donmuş bir gölde ucu sivri metal çubuklarla ve küreklerle yuvarlak bir delik açılmaya çalışılır. Donmuş gölün zemini belli bir süre kazıldıktan sonra ise suya ulaşılır. Ardından gün batımına dek uzun bir ağ atma süreci başlar.
Balıkçılar ellerindeki ağları suyun derinliklerine daldırırlar ve sabırla bu ağlara balıkların takılmasını beklerler. Balık tutma işi aceleye getirilecek bir şey değildir. Saatlerce zaman ayırmanız gerekir. Balıkçılar kimi günler hiç balık tutamayabiliyorlar. Saatlerce yılmadan suyun içine ağ atmaya devam ediyorlar. Öyle görünüyor ki gün tamamen bitene kadar burada balık tutmak için bekleyecekler. Balıkçılar gün boyunca göllerden balık tutmaya çalışırken köydeki evin hanımları ise akşam yemeği hazırlamaya başlarlar. Tahmin edeceğiniz üzere Oymyakon'da hemen her öğünde et tüketilir. Kadın akşam yemeği için ekip arkadaşımızı etlerin saklandığı soğuk odalara götürdü. Burası adeta bir kasap dükkanı gibi. Bir odada tavana asılmış etler, diğer bir odadaysa inek kafaları, donmuş balıklar, tavşanlar ve at uzuvları var.
Şuka.
Bir hayvanın aklınıza gelebilecek her türlü etini ve organını tüketmek için soğuk odalarda stoklamışlar. Öyle görünüyor ki akşam yemekte at eti ve balık var. Ev sahibi aile, yerel arkadaşımıza biraz donmuş çiğ balık ve donmuş at eti ikram etti. Söylemek gerekirse Saka Cumhuriyeti'nde atlar bir ulaşım aracı değildir ve bir et ile süt kaynağıdır. Yakutsk atları işte tam olarak bu şekilde görünür. Açık bir arazide saatlerce donmadan hayatta kalabiliyorlar. Bu atların derileri -60 santigrat dereceye kadar dayanıklılık gösteriyor. Kalın ve uzun tüylere sahipler. Karı tırnaklarıyla kazarlar ve karın altındaki donmuş otlarla beslenirler.
Yoğun deri altı yağ tabakaları sayesinde ekstra yem ihtiyacı olmadan tüm kış hayatta kalabilirler. Böylesine dayanıklı ve güçlü atlar her Yakutsk vatandaşı için yüksek protein ve yağ kaynağıdır. Bu köyde de atlar temel bir besin kaynağı olarak görülürler. Bu küçük yerel kız ise sütten ve yaban mersininden yapılmış bu yağlı tatlıların tadına bakmamız için ısrar ediyor. Donmuş göllerde balık tutanların yanına geri döndüğümüzde ise hava artık kararmaya başlamıştı. Günün sonunda nihayet birkaç balık tutmayı başardılar.
Ha? Дальше не бар, ha? Onu balık barda.
Tuttukları bu balıklar sayesinde ailelerinin karınlarını doyuruyorlar. Balık tutabilmek için bütün günlerini harcıyorlar ve yoğun bir zahmete giriyorlar. Oymyakon'da güneş çoğu zaman görünmez ve gökyüzünde yükselmez. Ufka çok yakın ve sürünerek hareket eder. Köyde sabahları hava geç aydınlanır ve akşamları havanın kararması çok hızlı gerçekleşir. Bu sebeple hava çok çabuk bir şekilde karardı ve eve dönmek zorunda kaldık. Ertesi sabahsa evin önüne buz küpleriyle dolu bir traktör yanaştı. Traktör fazla sayıda buzu evin önüne indirdi. Elbette bu buz küplerini soğuk odalara taşıma işi de bize düşüyordu. Bu buz kütlelerini donmuş göllerde elektrikli satırlarla kesiyorlar, traktörlere yüklüyorlar ve ihtiyaç sahiplerine dağıtıyorlar. Evlerde su altyapısı çalışmadığından bu buzlar suya dönüştürülüyor ve tuvaletle yemek ihtiyaçları için kullanılıyor. Buz küplerini soğuk odanın alabildiği kadar düzenli şekilde istifledik. Bir kısmını ise evin dışındaki boş alana depoladık. Çünkü tuvalet evin dışında bulunuyor ve tuvaleti kullanabilmek için suya ihtiyacınız olacak. Bu nedenle bazı buz kütlelerinin dışarıda kalması gerekiyor. Buz kütlelerini güzelce evin müsait alanlarına depoladıktan sonra dün ormanlık alana bıraktığımız hayvan tuzağını görmek için oraya gittik.
Yerel arkadaşımız tuzağa doğru yöneldi ve bir hayvan olup olmadığını kontrol etti. Eğer yanlış görmüyorsam tuzağın bulunduğu noktada cansız bir hayvan var. Arkadaşımız avlanmaya alışık olduğundan cesur bir şekilde hayvanın yanına yaklaştı. Biz tavşan yakalamayı umuyorduk ama sanırım bu bir Sibirya tilkisi. Tilki henüz donmamış. O halde çok kısa bir süre önce tuzağa yakalandı. Yerel arkadaşımız bunun başarılı bir av olduğunu söylüyor. Tilki etini yemiyor olsalar da tilki derisinin eldiven, çanta ve bıçak kabzası yapımında kullanıldığını, dolayısıyla değerli olduğunu ifade ediyor. Son olarak köydeki yerel ev sahibimiz mahzendeki büyük et parçalarının kesimhaneye götürülmesi gerektiğini söyledi. Etleri asılı oldukları tavandan indirdik ve ardından kesimhaneye doğru yola çıktık. Köydeki hanımlar büyük et parçalarından yemek yaparken zorlanabiliyorlar. Bu et parçalarını doğramak için yüksek kas kabiliyeti ve çok keskin satırlar gerekiyor. Kadınların daha kolay bir şekilde yemek yapabilmesi için köyde kasaplar bulunuyor. At ve sığır etleri bu kasaptaki keskin elektrikli bıçakların altından geçiriliyor ve küçük parçalara ayrılıyor. En sert kemikli etler bile bu elektrikli bıçak sayesinde kolaylıkla kesilebiliyor. Ardından küçük parçalara ayrılmış etler çuvallara konuyor ve arabalara yükleniyor. Etler arabalara konduktan sonra ise bir gün daha bitiyor. İşte bizim dünyanın en soğuk köyünde 2 gün boyunca gördüklerimiz ve tecrübe edindiğimiz deneyimler bu şekildeydi. Öğrendiğimiz bilgileri ve gördüğümüz manzaraları size en iyi şekilde sunmaya çalıştık. Bu gibi özel bölgeler hakkında daha fazla kaliteli video üretmemizi istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin. Videonun altına bırakacağınız her olumlu yorum bizi bir sonraki proje için daha fazla heveslendiriyor ve motive ediyor. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.